Oğlum işe vallahi geç kalacağım ya. Ben şöyle gideyim bakayım. Yardım edin, yardım edin. Lütfen yardım edin ya. Lütfen yardım edin. Lan oğlum birinin sesi geldi. Bir dakika şöyle hemen gideyim bakayım. Beyefendi ne oldu? <gasps> Bıçaklanmışsınız galiba. Ne oldu, bir şeyiniz var mı? Ya yardım edin lütfen, yardım edin. Buyurun buyurun. Ne oldu? Ne vardı? Şey ya neydi? Benim paramı kaçırdılar az önce, 5 dakika önce ve benim ağzımı burnumu kırdılar. <laughs> Lütfen yardım edin. Lütfen bana yardım edin ya. Tamamdır, ben zaten demir adamım, ben sizi kurtaracağım. Tamam. Paranızı çalan adamlar ne tarafa doğru gitti? Ya bir yere gitmediler. Onlar zaten hep burada yaşıyorlar. Buradan geçen herkesi dövüp gönderiyorlar ya. Onlar çok kötü insanlar. Geçen de birini bıçakladılar zaten. Tamam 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 tamam. Ben hemen gidiyorum. Tamamdır, size bir şeye ihtiyacınız var mı? Lütfen arkadaşlarımız videoyu beğensin ve kanalımıza abone olsun lütfen ya. En azından bir şekilde moral bulayım. Arkadaşlar lütfen şu anda videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hadi bakın arkadaşlar, lütfen herkes şu anda videoyu beğensin ve kanala abone olsun arkadaşlar. Aramıza katılsın diyorum. Herkes arkadaşlar videoyu beğeniyor ve kanala abone oluyor arkadaşlar. Aramıza katılıyor. Tamamdır beyefendi, yaparlar ya, siz merak etmeyin. Ya lütfen ya, yapsınlar ya, lütfen yapsınlar. Lütfen Allah rızası için. Tamamdır, yaparlar arkadaşlar. İnşallah videoyu beğenip kanala abone olanların arkadaşlar istediği bir şey gerçekleşir. Hadi bakalım abi, videoyu beğeniyorsunuz ve kanala abone oluyorsunuz arkadaşlar. Abone olanların inşallah arkadaşlar annesi babası ölümsüz olur diyorum arkadaşlar. Hadi bakalım, uzun ömürler yaşar diyorum. Hadi bakalım inşallah arkadaşlar böyle olur. Şimdi abi hemen şöyle Iron Man kostümü giyiniyorum arkadaşlar. Hop abi, hop arkadaşlar Iron Man giyindim. Tamamdır. Şimdi bunlar arkadaşlar kötü adamlarmış. Abim benim, eğer buraya gireceksen öleceksin oğlum, öleceksin. Çık bu mahalleden, gebertirler seni. Allah Allah, kimi gebertiyorlar lan? Kimi gebertiyorlar? Arkadaşlar bu adamlar bütün herkesi bıçaklıyorlarmış. Paralarını falan alıyorlarmış. Bu mahallenin arkadaşlar bildiğiniz serserileriymiş. Ben de bunları o zaman geberteceğim arkadaşlar. Şöyle gideyim bakayım. Hop kaskımı da kapatayım. Oh, oh, oh. Kanka hadi oğlum parayı bölüşelim lan. Vallahi oğlum bak billeri milleri gelir. Mahalle zaten bizim ama kimse gelirse de döveriz oğlum. <laughs> Arkadaşlar nasıl gülüyorlar lan, nasıl gülüyorlar? Bekleyin bakayım şimdi siz. Siz kimsiniz lan? Hop arkadaşlar şöyle.
Weapons systems offline.
Gel bakayım, gel gel gel.
Weapons systems offline.
Hop. Bu arkadaşlar şöyle bir tane vurdum. Gel bakayım. Sen kimsin lan, sen kimsin? Kim olduğumu birazdan göstereceğim.
Weapons systems offline.
Birazdan göstereceğim size. Şöyle gelin bakayım. Gel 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 arkadaşlar. Hop bir dakika, kostümü çıkartıyorum. Kostümü çıkartıyorum. İnsancıl bir şekilde arkadaşlar konuşacağım ben bunlarla. Bakalım biri gelsin. Gel lan buraya, ağzını burnunu kırarım. Bak insancıl bir şekilde konuşmak istiyorum seninle. Ben seninle konuşmak istemiyorum lan, geberteceğim seni. Bekle sen, bekle. Kostümü hemen giyiniyorum. Kostümü hemen giyiniyorum. Bekle. Tamamdır. Giyindim. Şöyle kaskımı da kapatayım. Normalde yapmayacaktım bak arkadaşlar. Öldürmeyecektim.
Ama kendileri istediler. Ben de arkadaşlar mecbur kaldım buna. Şöyle hop bir dakika.
Weapons systems offline.
Arkadaşlar şöyle hop bir dakika. Buna da bir tane vuralım. Güzel. Abi şimdi siz mi kaldınız? Siz kaldıysanız arkadaşlar bunları da gebertelim. Şöyle hop abi ineği vurduk yanlışlıkla ya. Vallahi ineği vurduk. Şimdi sana gel bakayım. Tamamdır. Arkadaşlar şuna da bir tane vuralım. Hop geber bakayım kanka. Geber. Arkadaşlar vallahi bu da gebermiyor. Hop bir dakika. Sen de geber bakayım. Sen de geber. Bak uzatma. Çok fazla uzatma. Arkadaşlar şöyle hop bir tane de bununla vuralım. Gel gel gel. Çat. Arkadaşlar bir tane daha gelsin. Şöyle geberteceğim arkadaşlar ben şu uzaktakini ilk başta. Geber bakayım sen. Şöyle tamamdır. Arkadaşlar şuna bir tane daha vurmamız lazım.
Weapons systems offline.
Hop bir dakika. Çat. Arkadaşlar bu ölmüyor yalnız ha. Vallahi bu ölmüyor. Şöyle bir tane daha vurdum. Geber bakayım. Şöyle tamamdır. Arkadaşlar güzel. Şimdi hemen şuradan gidelim bakalım. Sen misin lan bunun ağası? Evet lan benim, ağzını burnunu kırdım.
Weapons systems offline.
Arkadaşlar o zaman ben bunların ağlarını da gebertiyorum. Ve artık olayı bitiriyorum arkadaşlar. Şöyle hop bir dakika.
Weapons systems offline.
Jarvis, bütün gücümüzü motorlara ver, buradan gidiyoruz. Arkadaşlar evet şöyle gidelim bakalım. Vallahi arkadaşlar kötü adamları da geberttik. Oğlum vallahi var ya biz çok efsaneyiz ya. Hemen şöyle evime doğru gideyim. Arkadaşlar ben uyarımı yaptım, dinlemediler. Neyse şöyle bakın arkadaşlar bana da. İyice güzel bir şekilde şey yapalım. Evimize gidelim bakalım. Hop abi şuradan hemen evimize dönebilir miyim? Vallahi eve gitmek istiyorum ya. Abi bak motorlarım da gücü bitmeye başladı. Vallahi arkadaşlar çabuk gitmemiz lazım. <gasps> Pilimiz bitiyor %10. Jarvis, bütün gücü motorlara veriyorsun oğlum. Tamam mı?
Systems online.
Ha tamamdır arkadaşlar, sistem online oldu. Abi yok yok yok, biz eve gidemeyeceğiz bu şekilde. Abi vallahi pilimiz bitecek ya, gidemiyoruz arkadaşlar. Neredeyse yarıda kaldık abi. %10 arkadaşlar, sol tarafta görüyorsunuz. Jarvis de benim yardımcı arkadaşlar. Elemanım, belki bilmeyenler için söyleyeyim. Şöyle hadi bakayım. Abi yüklendik vallahi zar zor geldik arkadaşlar. Gerçekten zar zor geldik eve. Şöyle bir çıkalım bakalım abi yukarı kata. Vallahi billahi zar zor geldik. Neyse hemen kostümü arkadaşlar çıkartayım. Şunu başka bir yere koyacağım abi. Şöyle başka bir yere gideyim arkadaşlar. Şu aşağıdan sandığa koyayım. Ben arkadaşlar en iyisi ne yapacağım biliyorsunuz mu? Kostüm giyinsem mi acaba ya? Tamam arkadaşlar, ya da kostüm giymeyelim. Dışarıda bizim birkaç tane işimiz vardı. Hemen onları halledelim abi. Şunu da arkadaşlar ne olur ne olmaz alalım, hemen takalım şunu da. Şöyle hop gidelim bakalım. Dışarıda bayağı işim vardı arkadaşlar benim. Onları ben bir halledeyim güzel bir şekilde. Market alışverişine çıkmam lazım arkadaşlar. Hemen şöyle çıkalım bakalım. Abi vallahi markete geleceğiz dedik. Vallahi arkadaşlar biz takılmaya başladık. Neyse yardım edin, yardım edin lütfen, yardım edin ya, yardım edin. Çocuk kaldı orada. Lan oğlum bir dakika. Hemen Iron Man kostümü çağırmam lazım. Hop şöyle gel gel gel. Hop tamamdır. Abi Iron Man kostümü giyindim. Şöyle kaskımı da kapattım. Nerede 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 nerede? Yardım edin lütfen, yardım edin. Gel bakalım ufaklık. Burada mı kaldın? Evet amca ya, yardım edin ya, lütfen yardım edin. Korkuyorum, annemi kaybettim. Bir şekilde buraya çıktım.
Tamamdır tamamdır tamamdır, sıkıntı yok. Hadi bakalım tutun bana şöyle. Amma da ağır bir şeymişsin be. Amcacım tutundum ya, gidebiliriz. Hadi bakalım gidelim şöyle, hop ben seni bir güzel bir tur attırayım ya. Hop şöyle bak bakayım, bak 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 bak. Şöyle şehire bak. Aa, çok korkunç. Amca indir ya, amca lütfen indir. Tamamdır indireceğim, hadi bakalım seni şurada indiriyorum ben bir güzel. Şöyle hop indirdim. İn bakalım şöyle hop, tamamdır güzel. Havada karardı, tamam mı? Annene de söyle bir daha seni izinsiz bir şekilde bırakmasınlar, tamam mı? Hadi bakalım görüşürüz. Seviliyorsun Iron Man. Görüşürüz, hadi bakalım. Arkadaşlar vallahi bak markete bile çıktım. O yandan da arkadaşlar sistemlerim var benim yani. Kostümü giymesem bile arkadaşlar otomatik bir şekilde geliyor bana doğru bir bileklik sayesinde arkadaşlar. Kostümü çağırıyorum. Şöyle hop arkadaşlar ben güzel bir şekilde vallahi eve geçeyim. Oğlum bana var ya bir rahat yok ya. Vallahi bana bir rahat yok. Şöyle kostümü arkadaşlar bırakayım şöyle bir. Hop tamamdır. Abi şehirde çok şey olaylar falan oluyor. Büyük bir şehirdeyiz. O yüzden arkadaşlar ben de bu şehre sahip çıkmam gerekiyor. Neyse şöyle geçelim uyuyalım vallahi baksana ya. Yarın da bir tane kostüm yapmam gerekiyor. Kostümün kafalığını yapmaya başladım ama neyse. Hadi bakalım şöyle uyuyalım bakalım. Aa, şöyle uyanalım bakalım. Oğlum var ya bugün efsane şeyler yapacağız arkadaşlar. Bu arada buraya kadar izleyenler de yorumlara demir adam yazabilir mi? Hadi bakalım arkadaşlar. Yorumlara demir adam yazmayı unutmayın. Bu arada videoyu beğenip kanala abone olanlara da arkadaşlar sonsuz teşekkürler diyorum. Hadi bakalım abi, lütfen videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar şöyle çıkalım bakalım. Kostüm almayacağım arkadaşlar. Sabah alışverişine gideceğim. Bir türlü alışveriş yapamadım vallahi, sürekli engel çıktı. Ne olur ne olmaz arkadaşlar repulsor'ımızı alalım. Bu da ne işe yarıyor derseniz arkadaşlar bu işe yarıyor. Ateş ediyor yani. En azından bir kötü mötü adam gelir. Para da alalım arkadaşlar. Şöyle paramızı da aldık. Atış 1 lira, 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 abi 1 lira, abim gelmek ister misin, denemek ister misin? Silah veriyoruz abi bir yerine. 10 atış, 5 atışta 4 tane camı kırarsan 15 TL abi. Oynaması 1 TL. Allah Allah arkadaşlar, camı kırarsak 15 TL kazanacak, oynaması 1 TL'ymiş. Tamam hadi bakalım, 1 TL attım ben, kazanırsam da alırım paranı. Oh oh oh. Abim be, keşke hepsi senin kadar iyi olsaydı ya. Vallahi kimse bu oyunu kazanamadı abi. Yalnız ben bir şey diyeceğim. Ben kendi silahımla oynasam olur mu? Bakın şu da ateş ediyor böyle. Oh oh oh. Abi bizim silahımız daha iyi olurdu ama olsun abi, senin silahınla da olur. Hile sayılmaz yani. Tamamdır. Hatta ben bu oradan değil, ben buradan ateş etmek istiyorum. Aa bu bir. Arkadaşlar bir dakika, bu olmadı. Dur. Bir dakika. Aa bu bir. Tamam mı? Arkadaşlar şu 2. Lan abi 2'de 2 yapamazsan eğleniyorsun. Tamamdır. 3 tane vuruşta arkadaşlar. Evet bunu da eledik.
Abi tamam abi yap sen yap. Tamam, bir şey mi oldu kardeşim? Yok yok abi, bir şey olmadı. Tamam yap abi. Arkadaşlar nasıl yaptığımızı görünce hemen korktu ama. <gasps> Yapamadık. İşte yapamadın abi, yapamadın abi. Aynen kardeşim, yapamadım. Neyse ben arkadaşlar bilerek yapmadım, çaktırmayın. Ekmek parandan olma, al. Sana da şu kadar para attım. Al bakalım, kendin güle güle kullanırsın. Teşekkür ederim abi ya, vallahi sağ olasın. Tamamdır, hadi bakalım görüşürüz. Şöyle arkadaşlar ben Iron Man'im yani. İnsanlara iyilik her türlü yapıyorum. Şöyle hop arkadaşlar demir adam olarak da şöyle geçelim. Yine bak, yine markete gidemedik ya. Vallahi yine markete gidemedik. Neyse. Hadi bakalım o zaman arkadaşlar, bu videomuzun burada sonuna gelelim. Çok güzel video oldu. O zaman arkadaşlar solda bir tane kanalımız var. Soldan kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağda bir tane videomuz var. Sağdaki videoyu gitmeyi unutmayın. Sağdaki videoyu giderseniz çok sevinirim arkadaşlar. Soldan da kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım abi. Soldan kanalımıza abone olun arkadaşlar. Sağdan da videoyu izleyin. Hadi bakalım arkadaşlar. Herkes soldan kanalımıza abone olsun ve sağdan da videomuzu izlesin. Abi bakın bu video bitti ya. Sağdaki videoyu git arkadaşlar. Hadi bakalım. Sağdaki videoyu lütfen gitmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Bay bay.